Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu itiraf dünya gündemine oturdu. 6 Türk SİHA'sı bir orduyu mahvetti dediler. Türk SİHA'larının Dağlık Karabağ zaferindeki başarısını kaleme alan Fransız gazetesi Le Monde, 6 tane Bayraktar'la Ermenistan ordusunu mahvettiler. Suriye ve Libya'da olduğu gibi Karabağ'da da Rus sistemleri çaresiz kaldı. SİHA'lar gelecekte savaşların nasıl olacağını gösteriyor. Avrupa ders almalı ifadelerini kullandı. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla ürettiği İHA ve SİHA'lar dünya basınında yer almaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Fransız Liberation, SİHA'ların Türkiye'nin yeni ulusal kahramanları olduğunu belirten bir habere imza atarken, İtalyan gazetesi de Türk SİHA'larını övdüğü haberinde Selçuk Bayraktar ve İsmail Demir'in Türk havacılık sanayine kattıklarına değinmişti. Haberde Erdoğan'ın fotoğrafını kullanan İtalyan gazete SİHA'ların efendisi manşetini atmıştı. Türk SİHA'larının başarısı Fransız basınında da konuşulmaya devam ediyor. Fransız gazetesi Le Monde'de çıkan bir haberde Türk SİHA'larının dünya savaş tarihini nasıl değiştirdiği kaleme alındı. SİHA'ların Suriye, Libya ve Dağlık Karabağ'da gösterdiği başarıdan bahsedildi.